Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kitab-ı Salat. Muğnil Muhtac'ın Kitab-ı Salat 120. sayfada devam ediyoruz. Herhalde fark ettiniz hocalarım, biraz sesimden ve hızlı konuşmamdan gelen tavsiyeler üzerine bundan sonra inşallah biraz daha hızlı işleyeceğiz. Normal derslerde işlediğimizde tefekkür ediyoruz, tartışıyoruz, şerhlere bakıyoruz, haşiyelerine bakıyoruz. Ama bizim hedefimiz bu kitabı okuyabilmektir. Şerhlerini, tafsilatını daha sonraki kitaplarda rahat çözebilmektir. Onun için biraz daha hızlı ve süratli bundan sonraki şeylerimizi, derslerimizi öyle yapacağız. El mektubat, mektubat, el mefrudat yani farzlar. Farz namazlar. Hamsetun 5 tanedir. Ez-zuhru bir tanesi öğle vaktidir. Ve evvelu vaktihi öğle vaktinin ilk öğle namazının ilk vakti, başlama vakti zevalü şemsi güneşin zevalde olmasıdır. Bununla ilgili bugün daha teknolojik şeyler olduğu için saati belli, ezan belli. Ama güneşin güneye baktığımız zaman hafif sağ gözümüze vurmasıdır. Yani tam alnımızın ortasından sağa doğru meyletmesidir. O öğle vaktinin zevalıdır. Daha tafsilatını şerhinde bakabilirsiniz. Ve ahiruhu öğle namazın son vakti masiru zilli şeyin. Oraya bir zilli ekleyin. Ben ekledim. Masiru dönüşmesidir. Masiru zilli şeyin bir şeyin gölgesinin dönüşmesidir. Mislehu kendisi kadar. Ama siva zilli istiva şemsi. Yani o istiva şemsin gölgesinin dışında. Ayakta duruyoruz. O normal güneşin gölgesini çıkarıyoruz. O payı çıkarttıktan sonra diyelim ki işte 60 santimdir. O 60 santini çıkarttıktan sonra ondan sonra kendi boyumuzu ölçüyoruz. O kadar mesafeyi ölçüyoruz. O işte artık öğle namazın vaktinin çıkmasıdır. Evet. Ve huve evvelu vaktil asri. Öğle namazının vaktinin çıkması, yani bir gölgenin, insanın veyahut da bir cismin gölgesinin o zeval güneş şeyi payı çıkarıldıktan sonra o misli kadar o vakitten sonraki vakit öğle namazının çıkış vakti, son vakti olduğu gibi ikindi namazının da başlangıcıdır. Demek ki öğle namazı vakti bittikten sonra son ahiri artık ikindi namazının başlangıcıdır. Ve yabka bu ikindi vaktinin zamanı devam ediyor. Hatta ne zamana kadar? Ta ki tağrube. Yani güneş, yani hatta en tağrube. Hattadan sonra biliyorsunuz en vardır. En tağrube. Yani o güneş batana kadar.
Vakit devam ediyor. Güneş battıktan sonra bu defa ikindi vakti çıkıyor. Vel ihtiyaru, ama ihtiyar tercih edilen nedir? En la tuahhira, yani o namazı tahir etmemektir. An masiri zilli misleyni, o güneş şeyin, gölgenin misleyni, yani iki misline çıkmaya tehir etmemektir. Bir cismin diyelim gölgesi iki katına, iki misline çıktığı vakte tahir etmemek en aftaldır, en faziletlisidir. Evet. Vel mağribu, mağrib nedir? Bil gurubi. Onun vakti de grup ile başlıyor. Ve yebka, bunun akşam namazının vakti devam ediyor. Hatta ne zamana kadar? Ta ki yagîbe şefakul ahmaru. Şafak-ı ahmer batana kadar. Niye şafak-ı ahmer dedi? Çünkü asfar vardır, ebyad vardır. Yani şafak-ı asfar ve ebyad bundan çıkarttı. Demek ki o ahmer olan o kırmızılık o batana kadar akşam namazı devam ediyor. Fil kadim, ama bu kadim görüşe göredir. İmam-ı Şafii'nin ilk görüşü. Demek ki o yani biraz karanlık, akşam namazı karanlık olmaya başladıktan sonra vakti çıkıyor. O şafak-ı ahmer battıktan sonra. Ve fil cedidi, peki cedid yeni görüşüne göre nedir? Yenkadi, o akşam namazının vakti bimudi kadri vudu'in, bir abdestin miktarı kadar zamanın geçmesidir. O vaktinin şeyi yerine gelmesi, geçmesi. Başka vesetri avretin, bir abdest alma süresi, bir de üstünü giyme, kendi avret yerini örtecek şekilde namaza hazırlık yapma süresi ve azanin, bir de ezanın, kâmetin okunması ve ikametin, zaten ezan ve ikametin beraber okunacak süreyi de çıkarıyoruz. O süre de vaktin içindedir. Ve hamsi rekatın, bir de 5 vakit namaz kılma vakti, yani süresi. Bu süreler kadardır akşam namazının vakti. Bütün bunlar yapıldıktan sonra abdest alıp, ondan sonra üstünü giyip, ezan okuyup, kâmet getirip, 5 vakit, 5 rekat namaz kıldıktan sonra vakit çıkıyor. Tabi bu 5 vakit rekat da yani bizim kıldığımız hızlı şekildeki vakitler değildir, rekatlar değildir. Tabi bu kadimdir. Şimdi söyleyecek İmam-ı Nebevi de bu kadim, bu cediddir, kadimi kabul ediyor. Velev şer'a fil vakti.
Şayet şer'a başladı fil vakti, bir namazın vaktinde başladı ve medde, ama o vakit namaz kılma uzadı. Nereye kadar? Hatta gâbe şefakul ahmaru. O şafak-ı ahmer batana kadar devam etti akşam namazı. Caze ala sahih. Sahih görüşe göre bu caizdir. Çünkü süresinde başlamış ama akşam namazını uzattı. Şafak-ı ahmer batana kadar devam etti. Bir şey olmaz. Namazı sahihtir. Kultu İmam-ı Nebevi diyor ki el kadimu azharu. Bak diyor burada. Zaten diyor ki kadim daha azhardır. Yani bu vakitleri belirlemek zordur ama burada ne vardır? Önemli olan şafak-ı ahmerdir. Bu da yine sahih hadise dayanıyor. Ama bu diğer görüşte yine şeye dayanıyor. Sahih hadise dayanıyor. Ama en azhar olan kadim görüştür. Vallahu alem, Allah daha iyi bilir. Vel işa'u, peki yatsı namazı bi maghibi şefakil, şafakı, evet o şafak-ı ahmer olacak ama. Vel işa'u, yatsı vakti bi maghibi şefakı, o şafakın batmasıyla olur ama şafak-ı ahmerdir. Ve yabki ilel fecri, yatsı namazı devam eder. Nereye kadar? İlel fecri. Fecir doğana kadar, sabah namazın fecri. Vel ihtiyaru, peki tercih edilen hangi vakittir? En la tuahhire, o yatsı namazının geciktirilmemesi. An thuluthil leyli, gecenin yani üçe bölün son üçünden tehir edilmemesi. Ve fi kavlin nisfihi, bir kavlde ise yarısı. Bu yarısı da bak bir kavldir ama kavller de kıyiller de mutlaka bir hadise dayanmışlar. Fakihler, fıkıh ehli hiçbir zaman yani istişhat olmadan, bir hadis olmadan böyle rastgele bir görüş tahmini şey yapmamışlar. Onun için bu nısfı diyenler de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisidir. Diyor ki eğer yani ümmetime ağırlık olmasından korkmasaydım yatsı namazını gecenin yarısında kıldırırdım. Onlar da buna göre diyorlar. O yarısından sonraya tehir etmemek şeydir. Ve subhu, sabah namazı vakti ne zaman başlıyor? Bil fecri sadıkı. Fecri sadık dedi. Niye? Çünkü kazip vardır. Yani fecri sadık nedir kısaca? O öyle bir söylüyor zaten. Ve huve, o fecri sadık müstenşiru, böyle yayılandır. Dav'uhu, o şeyi, ışığı mu'tariden bil ufuki. Mu'tarid yani böyle ardı yönden uzunlaması, bil ufuki ta ufukları böyle kapsayan.
Bir nedir? Bir ışıktır. Böyle yayılıyor. Ama kazip nedir? Hafif böyle bir yerde çıkıyor ama sonradan kayboluyor. Ama bu fecr-i sadık ise kaybolmuyor. Devam ediyor güneş doğana kadar. Onun için bu sadıktır. Öbürü ise yani kazip demişler, aldatıcıdır yani. Çıkıp kayboluyor. Ve demek ki sabah namazının vakti bu fecr-i sadıkın şeyidir. Evet, çıkmasıyladır. Ve yapka bu sabah namazı o şafak-ı sadık, bu fecr-i sadık çıkmasıyla başlıyor ve yapka devam ediyor hatta tatlu'aş şemsu. Güneş doğana kadar sabah namazı devam ediyor. Vel ihtiyaru tercih edilen en la tuahhire geciktirilmemesidir. Anil isfari o safir yani o artık o sarılık o güneşin doğma vakti oraya kadar tehir edilmemesidir. Güneş artık o sarılığı dünyaya vuruyor, aydınlık oluyor ya, o oraya tehir etmemek aftaldır. Kultu, İmam-ı Nevevi Allah ondan razı olsun diyor. Ben diyorum ki yükrahu mekruh oluyor tesmiyetül mağribi akşam namazını isimlendirmek işaen. Akşamı işa diye isimlendirmek mekruhtur. Bazı yerlerde bu şekilde isimlendiriliyor. Vel işai bir de işayı yatsıyı atameten, atamet yani karanlık namazı diye böyle isimlendirmek mekruhtur diyor. Ve nevmu kablaha bir de yatsı namazından önce uyku mekruhtur. Yatsıyı kılıp öyle uyumak lazım. Vel hadithu ba'daha vel hadisu konuşma ba'daha yatsıdan sonra dünyevi şeyler konuşmak da mekruhtur. İlla fi hayrin ancak hayırlı şeyler olursa tefsir dersi olur, hadis dersi olur, fıkıh dersi olur, sohbet, nasihatlar hayırlı şeyler olur, işler olur. Hayırlı işleri konuşmak. Yani ümmetin ve dini, uhrevi meseleleri konuşmak istisnadır. Vallahu alem, Allah daha iyi bilir. Ve yusennu sünnet oluyor. Ta'cile salati namazın acele kılınması sünnettir. Li evveli vaktin vaktin evvelinde hemen girer girmez ezan okunur okunmaz namazı kılmak sünnettir. Başka ve fi kavlin teahirul işai bir kavlde de yani yatsıyı tehir etmek eftalu daha faziletlidir. Yani hemen yatsı ezanı vakti girdi hemen kılmak değil biraz tehir etmek. En son namaz kılıp yatmak daha faziletlidir. Ve yusennul ibrad ve yusennu bir de sünnet oluyor. El ibrad. İbrad yani serinletmek. Bir zuhri öğle namazını fi şiddetil harri şiddetli böyle sıcak günlerde yerlerde.
Öğle namazını biraz serine bırakmak sünnettir. Öğlenin tam o sıcaklığında namaz kılmayıp biraz serin vakte kadar onu tehir etmek sünnettir. Tabi bu son ahir vakti değil. Yani tam zeval vaktinde güneş tam böyle hararetli sıcak yaz ayları, yaz günleridir. Veyahut da sıcak ülkelerdir. Orada tehir etmek de sünnettir. Vel esahu, esah olan ihtisasuhu bi beledin harin. Bak. Yani bunun sahih olan nedir? Bunun sıcak beldelere has olmasıdır. Ve cemaati mescidin, bir de o mescidin cemaati için ki yaksidunehu, o mescide kastediyorlar min bu'din, uzak yerden. Yani uzak yerden cemaati olan mescitler için bu geçerlidir. Uzaktan geliyor, beynine güneş vura vura geliyor. O tür yerlerde anlaşıp serin vakitte belli bir saati belirleyip o vakitte cemaatle namaz kılmak sünnettir. Ve men vaka'a ba'du salatihi fil vakti. Ve men kim? Kim? Vaka'a yani gerçekleşti. Ba'du salatihi namazının bir kısmı. Fil vakti vakitte gerçekleşti. Fel esahu, esah olan yani diyelim ki birinci rekatta namaz kılarken vakit henüz çıkmamıştı. Herhangi bir namazın vakti çıkmamıştı. O vakte idrak etti, kavuştu. Sonradan diğer rekatları kılmaya devam ederken vakit çıktıysa fel esahu, esah olan ennehu, şen durum şudur ki in vaka'a rek'atun, eğer bir rekat yani gerçekleşmişse fel cemi'u edaun, bütün namazlarını eda etmiş olur. Kaza sayılmaz yani. Çünkü bir rekatı vakte idrak ettiği için. Ve illa eğer hiçbir vaktin namaza, o namazın vaktine, son vaktine yetişmediyse fekadaun, o namazı kaza olmuş oluyor. Eda değildir yani. Yine kılacak ama kıldığı namaz kazadır. Ve men cehile, kim bilmezse vakte, o vakti, namazın vaktini içtihada, o zaman içtihat yapar. Yani araştırma yapar. Ne ile? Bi virdin ve nahvihi. Kendi virdiyle ve benzeri. Diyelim ki öğle namazı ile ikindi namazı arasında veyahut da güneş doğunca ki öğle vakti arasında ne işleri yapıyordu, ne kadar iş yapıyordu, ne kadar cüz okuyordu, ne kadar işte ders veriyordu, nereden nereye kadar işte hadis veyahut da Kur'an okuyordu. Bu virtleriyle o vakti belirler ve içtihadıyla artık vakit girdi der yani.
Fe in teyakkana salatehu, eğer o namazı hakkında tam bir bilgiye sahip olursa, kablel vakti, ama o vakitten önce, kada fil ashar, ashar görüşe göre o namazını kaza eder. Çünkü bilgiyle bu da burada teyakkan, yakin bilgi demektir. Yakin bir bilgide baktı ki namaz kılmıştı ama o namaz henüz öğle namazı olmadan kılmıştı. O zaman o namazı ne olur? O zaman kaza eder o namazını tekrar. Ve illa fela. Eğer yakini bir ilim değil, bir bilgi, bir araştırma değil de şüphe ederse o zaman o namazını kaza etmez tekrar. Yakin olacak, kesin bilgi olacak, kesin delil olacak. O şekilde olduğu zaman ezan okunmadan önce kıldı. Sonradan bir baktı ki ezan yeni okundu. Eğer o ezan da gerçekten vaktinde okunduğundan emin ise veyahut da kendisi delillerle tespit ederse. Ve yubadiru bil faiti. Ve yubadiru yani hemen başlar bil faitin hangisine? Bil faiti, o kaçırdığı namaza. Yani önce onunla başlar. Diyelim ki Allah muhafaza öğle namazını kaçırmıştı. İkindi vaktinde tam vakit ikindi girdi. O zaman önce öğle namazını kaçırdığı namazı kılacak, sonra ikindi kılacak. Ve yusennu, yani cemi takdir ve tehirde de aynı durum öyledir. Önce tehir ettiği namazı kılacak, sonra vaktindeki namazı. Ve yusennu ve sünnettir tertibuhu, sırayla kılmak. Diyelim ki Allah muhafaza öğle namazını kaçırdı, ikindiyi kaçırdı, akşam namazıdır kılıyor. Önce öğleyi kılacak, sonra ikindiyi, sonra vaktindeki akşamı kılacak. Ve takdimuhu alel hadireti. Ve takdimuhu öne alması alel hadireti hazır olana. Elleti bu kaçırdığı namazlar için diyelim ki öğle ikindi ve akşam kaçırmışsa sırayla önce öğleyi, sonra ikindiyi, sonra akşamı, sonra yatsıyı. Veyahut da bir taneyi kaçırmış diyelim. Demin söyledik. Ve takdimuhu alel hadireti. Bunu niye ayırdı? O karışmasın diye. Ve takdimuhu alel hadireti. Diyelim ki öne alması hazır olan öğlen ikindi namazıdır. Sadece öğleyi kaçırmış. O zaman önce öğleyi kılacak. Onu öyle alacak. Sonra hazır olan ikindiyi kılacak. Bunu demek istiyorum. Elleti la yekhafu fevta. Ama bir sıfatı daha vardır. Elleti o namaz ki, o hazır namaz ki la yekhafu fevtaha, o ha yine o hazır namaza geliyor. O hazır olan namazın da kaçırılma korkusu yoksa.
Yani şöyle diyelim, öğle namazı ikindi. İkindi namazı kaçırılacak. Ondan korkuyor. Ama o zaman öyle bir durum varsa zaten öğleyi kaçırmış. O zaman ikindi de vaktinin içinde kılınsın diye o önce ikindiyi kılacak, sonra öğleyi. Ama vakit geniştir daha. İkindi namazının kaçırılma korkusu yok ise önce öğleyi kılacak. Ve tukrehu, mekruh oluyor. Es-salatu namaz indel istivai. İstiva esnasında. İstiva nedir? Güneşin tam tepede olduğu esnada namaz kılmak mekruhtur. Ama illa yevmel cumati. Cuma günü istisna. Cuma namazına istisna. Ve ba'da subhi. Bir de sabah namazından sonra namaz kılmak mekruhtur. Ne zamana kadar? Hatta ta ki tertafi'a şemsu. O güneş yani yükselene kadar, kerumhin bir mızrak kadar, bir rumh kadar güneş hani tam yeni çıkmış, doğmuş namaz kılmak mekruhtur. Niye? Güneş tapanlara benzememek için. Biraz yükseldikten sonra artık namazını kılabilir. Vel asri. Bir de asır namazından sonra hatta tağrube, güneş battıktan sonra, bu vav atıf yaptı orada ba'daya hepsini. Yani ve ba'del asri hatta tağrube. Yani ikindi namazından sonra namaz kılmak mekruhtur ta ki güneş batana kadar. O arada namaz kılınmaz. Şimdi illa li sebebin istisna etti. Bir sebepten dolayı kılınan namaz istisna dedi. Ne gibi? Kefaiteti. Mesela namazını kaçırmış. Kaza kılacak. O zaman bu vakitleri hepsini çıkarıyoruz. Kaza namazlarını istediği vakitte kılabilir. Başka ve kusufin. Diyelim ki tam ikindi namazını kıldık. İkindi namazından sonra güneş tutulması oldu. O zaman o vakte mahsus sadece o anda kılınan bir namaz olduğu için mekruh kalkıyor ve o güneş tutulması namazı kılınıyor. Niye? Çünkü güneş tutulmasının <clears throat> sünnet olması o vakte mahsustur. O vakit çıktıktan sonra kılamıyorsun. Dolayısıyla diyelim yılda bir veyahut da kaç yılda bir güneş tutuluyor. O vakit gelmiş ise o sünneti ihya etmek için vakte mekruh vakitlere bakılmaz. Başka ve tahiyyetin, sürekli her yeni camiye gittiğinde tahiyyetül mescid namazı kılıyor. Adet etmiş. Dolayısıyla hangi vakitte camiye girerse o cami tahiyyetül mescid namazını kılar, mekruh değildir. Ve secdeti şükrin, secde-i şükür. Buna da delil olarak da aşağıda çok şey yapılıyor. Kâb bin Malik'in özellikle o müjde geldiği zaman affedildiği, bağışlandığı sabah namazından sonraydı rivayete göre hemen şükür namazını kılıyor. Eğer mekruh olsaydı kılmazdı. Ve illa Eğer yani bu şekilde değilse bu ve illa bir de bir istisna yaptı. Ve illa yani mekruh değildir. <coughs> Fi harami Mekke'te ala sahih, sahih görüşe göre. Sahih görüş de budur. Niye sahih dedi? Hadistir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ey Beni Haşim diyor. Beytullah'ı tavaf edenlerin namaz kılmalarına engel olmayın. Yani belli vakitlerden dolayı mekruh vakittir diye engel olmayın hadisine dayandırıyorlar. Çünkü ya Beni Abdülmenaf la temna'u ahaden tafe bihâzel beyti ve salla eyye saatin şâ'e min leylin ev neharin. Allahu Ekber. Ravahu Tirmizi ve gayru. Ve ala hasen sahih. Hem hasendir hem sahihtir. Onu daha önce söylemiştik. Demek ki Beytullah'ın da o özelliği vardır. Oraya gidiyor. Zaten tavafını yapacak. O da namaz yerine geçiyor aslında. Eftal olan Umre'ye gidenlerin tavaflarını çok yapmasıdır. Ama tavafını yaptı. Sünnet olan namazını kılacak. Tavaf namazını o vakte bakmaksızın orada her zaman kılabilir. Bu da Mekke'nin, Beytullah'ın şerefi ve Allahu Teala'nın ona verdiği kıymettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bu hadisi rivayet ediyor ki men etmeyin yani. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.